Merhaba. Güzel, hareketli bir müzikten sonra, daha doğrusu buna fon müziği mi derler, açılış müziği mi derler. Valla benim burada orgta bulunan ne müziği ise başlangıç mı, ara mıdır, nedir? Pek müzikten falan fazla anlamam, nota falan da bilmem. Ama kafama göre çalıyorum ha, ben beceriyorum da başka türlü bir fazla bir bilgim yok arkadaşlar. Buradan açıyorum işte, başlangıçta bir ses olsun. Böyle hareketli, Allah, böyle kendim yerimde duramıyorum. Bir de açarken birdenbire bam yapınca korktum da size çaktırmadım. <laughs> Birdenbire dur bakayım, bu ne biçim patlıyor böyle birden, dur bakayım şimdi. Ay. <laughs> İşte böyle. Ne yapalım? Benim videolarım doğaçlama. Ben öyle ay olmadı, değiştireyim, bir daha video yapayım falan. Ben öyle bir şey ya. Ben neysem o beni görmeli beni. Yani ben buyum, hiçbir benim bir şeyim yok. Yani neysem oyum. Videoyu falan düzeltmeye, konuşmalarımı düzeltmeye, diksiyonum nasılmış bilmem ne hiç umurumda değil arkadaşlar. Böyle video yapıyorum. Bu da benim hoşuma gidiyor. Ama burada önemli olan zaten bu müzik falan falan filan, onlar hepsi şey. Benim burada yaptığım sanatı ortaya koymam. Bir de böyle çevreme bir enerji vermeye çalışıyorum. Böyle geliyor mu size enerji? Böyle geliyor mu şimdi? Böyle bir enerji. Ondan sonra lan beni deli zannetmeyin. Bak 70 yaşında adam şu hareketlere bak da diyebilirsiniz he. Ama yok ya. Ben şimdi böyle gayet ciddi. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir resim çizeceğim. Bak bu güzel mi? Allah'ını seversen. Ya boş ver ya. Aman ölümlü dünya. Neşeli olacaksın. Buna yaş bilmem ne şey, ihtiyarlık, gençlik fark etmez ya. Sonunda hepimizin gideceği bir yer var. Ne zaman gideriz o da belli değil. O zaman niye kendimizi üzeceğiz arkadaş? Gül, eğlen, kahveni iç, Kahve deyince dedim de ya hakikaten bir kahve olsa iyi olur ama şimdi neyse ya, şimdi Nilüfer'e iş çıkartmayayım. O da uğraşıyor. Akşama kadar ayakta 24 saat mutfakta uğraşıyor ya. Orayı siler, burayı bilmem ne, şu oldu, çay demler, ilacımı getirir, yemeğimi yapmaya uğraşır. Of of, iyi ki kadın olmadım ya Rabbim. Ay ay, çok zor. Vallahi kadınlık çok zor arkadaşlar. Ay, ay, iyi ki olmadım ya. Şimdi bırakalım şamatayı. Evet, bakın kağıdımız, döndürelim. Evet. Bugün Afrika'ya gidelim arkadaşlar. Afrika'ya gidelim. Bu da gördüğünüz gibi böyle. Önce sizi çevireceğim ama bir dakika. Şimdi bir kağıdımızı yerleştirelim. Şöyle bir yerleştirelim. Evet. Şöyle yerleştirelim. Ay. Oynatıyorum. Ben de acaba simetriklik hastalığı mı var arkadaş ya? Yok. Öyle bir hastalığım yok. Şükürler olsun da. Hiç öyle şey yapmam. Çünkü simetriklik hastalığı daha çok görenlerde olur. Yani duvarda bir şey yamuk görür, onu illaki düzeltecek. Bir yerde bir şey olur. Ya yemek yerken salatayı bile lan burada bir tane duruyor, burada niye iki tane duruyor? Alıyor onu, öbürünü ortaya koyuyor. Yani bu kadar şey bir şey. Evet. Fazla bilmiyorum bu konuda da. Şimdi tantana yapmayayım boş boşuna. Şimdi şöyle, şöyle. O da ben şimdi bunu zorlanıyorum. Bunu halbuki bir şey değil, ağır bir şey de yok da şapkam engelliyor arkadaşlar. Kafamdan fırlayacak, kelim görünecek. Allah Allah. Dur bakayım öyle. Hı. Tövbe tövbe estağfurullah. Kalemim ya. Aa, ya ben boya kalemlerini falan hiç ayarlamadım arkadaş. Şimdi bu değil ya. Bunun dibi baksana yuvarlak değil. Bu kurşun kalem. Bakayım. Heh, bu boya kalem siyah. Ucu da sivri değil fazla. Belki daha iyi olur ya. Bakalım. Şimdi hemen vakit fazla kaybetmeden şuradan şu kadar olsa, şuradan da şu kadar olsa şuradan yapayım. Allah Allah. Bu neymiş böyle ya? Oo. Afrika. Afrika deyince aklınıza ne gelir? Ama Afrika'nın bazı yerlerinde çok olur. Bazı yerlerinde az olur ama genelde yani bu safari yerlerinde filan böyle gider böyle. Herkes onu izler. Çok güzel bir hayvan ya. Yani böyle heybetli.
Oo, tuttuğunu vurur yere vallahi billahi. Anladınız zaten ne olduğunu da. Şimdi dur bakalım. Mühim olan çizebilecek miyim? Oğlum. Ne yapıyorum ya? Vallahi gözleri böyle miydi ya? He? Aman öyle böyle, öyle böyle. Şimdi şunu şöyle şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi bu böyle olunca bunun ağzını gösteremem ki ya o zaman. Ne yapayım? Ağzını gösteremem çünkü bize karşı bakıyor. Arkadaşlar. Şuradan. Evet. Bak burada da simetrik var ha. Yani simetrik de olmazsa olmuyor ki ya arkadaşlar ya. Ya yani şimdi şöyle yapmam lazım ki. Ya böyle miydi ya? He? Bakayım. Şöyle yapayım. Şöyle. Heh. Tamam. Şurada olduğuna göre şuradan şöyle. Hoppa. Anam yelken gibi ya. Vallahi yelken gibi. Dur bakayım. Arkadaşlar. Burayı biraz daha büyüteceğiz. Ya yapma be Eşref. Birbirinden çıkıyor, simetrik olsun. Aa, biri kulağın biri küçük, biri büyük olur mu ya? Allah Allah. Şimdi gövde onun öyle bir şey ki yani. Şimdi buradan ayak. Arkadaş şöyle bir inelim. Bakayım. Dur. İyice belli edeyim ya. Heh, şurada. Şimdi dur. Böyle olduğuna göre, bu da böyle olduğuna göre şuradan da herhalde böyle ya. He? Böyle mi arkadaşlar? Üf, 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 üf. Nasıl olur? Şöyle mi olur?
Şöyle olur herhalde ayak. Şöyle. Şöyle. Şimdi bu ayağını şuradan, şuradan şöyle bir yapalım. O da bakalım genişliğine. Şuradan da bir ayak daha indirelim arkadaşlar. Abo. Bunun acaba şimdi böyle yaptık ya, şöyle olduğuna göre, şu da kulak burada olduğuna göre, bak şuradan şöyle bir göbek gösterebiliriz ya. Tabii. Yani şuradan da bak şöyle bir göbek, yani ayaklarının arkasına doğru göbek gösterirsek tam böyle bize karşı şişmanca, hatta ne yapayım? Şuradan da bir bak böyle bir ayak daha göstereyim. Ne olur sanki ya. Heh, ayak daha göstereyim. Şimdi bu soldan göstermeyeyim. Ama soldan göstermeyeyim de madem sağ taraftan karnını gösterdin, sol taraftan da gösterdin. O zaman kafayı çalıştıralım. Biraz yan olsun ne olur? Yani dur şimdi. Ya bu işleri işte evvelden düşünmek lazım. Ben böyle doğaçlama yaptığım için arkadaşlar şuradan şöyle geleyim ya. Şu kadar göstereyim arkadaşlar. Ayak. Heh, arka ayaklarını gösterdim ama sanki böyle üçgen oldu ya. Şöyle ön ayaklarını birbirine yaklaştırmış gibi oldu. Ama arka tarafta bir şey göster. Yani ne yapayım ya? Evet. Acaba file benzedi mi? Dur bakalım. Şöyle yapalım. Evet. Buyurunuz. Bir adet Afrika fili. Bu herhalde genelde beyaz çok oluyor galiba. Gri de oluyor galiba ama beyaz fil. Ya mesela şimdi benim bunu boyamaya çalışsam griyle de yapabilirim. Açık gri de yapabilirim. Beyaz da yapabilirim. Filin kahverengisi siyahı var mı acaba? Bak araştırmadım işte onu, işte burada bilgisizliğim ortaya çıkıyor. Arkadaşlar varsa bunun siyahı, kahverengisi, yani Gerçi Google amcaya sorsam bana söyler. Niye onu yapmıyorum da böyle cahillik yapıyorum ya Rabbim bu yaşta? Allah Allah. Evet. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İnşallah böyle sıhhat, bereket, neşe, böyle enerjiniz bol olsun. Güzel bir hafta sonu olsun. Mutlulukla dolu böyle olsun ya Rabbim hepinize. Haydi görüşürüz. Hoşça kalın.